Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, bugün Gönen ilçemizin denizle kucaklaştığı bir lokasyondan, denize 5,5 kilometre mesafede, içerisinde 75-75 150 adet ceviz ve zeytin ağacının, yetişmiş zeytin ağacının bulunduğu güzel, çok keyifli bir bahçemizin tanıtımı için sizlerle beraber ekran karşısındayım. Değerli izleyicilerim, bugün tarlamızın kenarından değil, tarlamıza kuş uçumu 300 metre mesafede denizi gören bu açıdan sizler için sunuma başladım. Evet, kameramanımdan rica ediyorum. Kameramı çevirdiği zaman denizi size gösteriyorum değerli izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, bakın Denizkent sahili gözükmekte. Tarlamız ise sevgili izleyiciler bakın tam karşıda. İki ağacın arasında. Oradan sevgili izleyiciler yolumuz devam ediyor ve denize kadar karayolumuz devam etmekte. Çifte Çeşmeler Köyü hemen bu tepenin arkasında 2 kilometre mesafede sevgili izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, sadece deniz için değil, burada birazdan kameramı elime aldığım zaman hem tarlamızı hem denizi hem de burada mısır dahi yetiştirildiğini, buranın nem oranının ne kadar iyi olduğunu, sulamaya ihtiyaç dahi duyulmadığını göstermek için sizlerle beraberim değerli izleyiciler. Sevgili izleyiciler, Tarlamız 300 metre hemen sol tarafımda, sağ tarafımda sulanmaya ihtiyaç duymadan bu mevsimde bakın Temmuz ayının sonunda çok güzel bir mısır tarlası ve 5,5 kilometre ilerimde Denizkent sahili gözükmekte. Hep beraber şimdi yerimizi tanıyalım. Diğer size göstermek istediğim değer ise sevgili izleyiciler, bakın mısır. Sulanmadan bakın köyümüzde hemen aşağısı, bağlı olunduğumuz köy orası. Çifte Çeşmeler köyü de hemen bu tepenin arkası değerli izleyiciler. Kapıdağ Yarımadası karşımızda. Kapıdağ Yarımadası'ndan sürekli esinti halinde temiz hava, İyot zengini bu oksijen değerli izleyiciler Kaz Dağları'na doğru bu şekilde eserek bakın Edremit'e kadar görüyorsunuz çam ormanlarıyla kaplı. Oksijen deposu, oksijeni en bol olan bir lokasyondayız ve tarlamız da 300 metre ileride. Suya ihtiyaç dahi duymadan zeytin yetiştiriciliği yapabileceğiniz, su kaynağına çok yakın, yaz kış ulaşımı olabilen tarlamıza doğru devam edelim. Evet sevgili izleyiciler, giriş sunumumuza bu ağaçların olduğu yerden başlamıştım. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Köy yolumuz 1 kilometre ileride, bağlı olduğumuz köy. Geldik ve tarlamız, giriş kapımız, bizi karşılayan giriş kapımız karşısı değerli izleyiciler. Burası resmi orman kadastral yolumuz. Evet, burada tekrardan sunuma başladım tarlaya girmeden değerli izleyicilerim. Sebebi ise şu, bakın burada gösteriyorum değerli izleyiciler. Sazlıkları bizim bu lokasyonda mahalli olarak kovalık diye nitelendirilen bitkilerimiz burada sevgili izleyiciler. Bakın görüyorsunuz otları yemyeşil. Burada suyun olduğunu sazlardan anlıyorsunuz. Hemen tarlamıza 30 metre mesafede olan burada değerli izleyiciler 3 tane bilezik koyduğunuz zaman bir keson kuyu, ruhsatsız kuyuyla güneş enerji paneliyle tarlanıza suyu depolama yardımıyla basıp gübreleyebilirsiniz. Köyümüz 1 kilometre ileride dedim. Evet bakın yine aynı şekilde burası da değerli izleyiciler su kaynağının olduğu suyu, hatta ve hatta değerli izleyiciler yazın en kurak dönemine kadar burada su birikintisi eksik olmuyor diye söyleniliyor. Evet burayı gösteriyorum bakın. Tarlamıza çok yakın olan yerde burada da çok yakın tarihe kadar sazlıkları görüyorsunuz. Burada değerli izleyiciler çok yakın tarihe kadar suyumuz mevcut. Bakın yine sol tarafta. Tarlamız hemen şurası sevgili izleyiciler. Tarlamızın başlangıç noktası burası. Buradan itibaren başlıyor. 200 metre bu yolla paralel devam eden tarlamız komple çepeçevre tel örgüyle çevrili. Evet, tarlamızın giriş kapısı dedik. Böyle bir giriş kapısı var. Resmi kadastral yolumuz Çifteçeşmeler Mahallesi'ne kadar devam ediyor sevgili izleyiciler. Arada böyle 3-4 metrelik bir orman tapulu yerimiz var. Geçiş sorunumuz yok. Neredeyse yola cepheli diyeceğiz ama maalesef resmi kayıtlara bu şekilde geçmesinden dolayı yola cepheli diyemiyoruz. Evet, tarlamızın genel görüntüsü bu şekilde sevgili izleyiciler. Gösteriyorum bakın. 50 metre kadar burası. Yukarıda genişliyor, 70-80 metreye kadar çıkıyor herhalde. Tarlamızın ölçüsü, uzunluk ölçüsü ise 200 metre var değerli izleyiciler. Uzun bir tarla. Neredeyse 2 futbol sahası uzunluğunda bir tarlamız. Evet, bakın görüyorsunuz. Çepeçevre tel örgülerle çevrili etrafı, herhangi bir yabani hayvanın girişine müsaade etmeyecek şekilde çepeçevre tel örgüyle çevrilmiş durumda. Sevgili izleyiciler bakın sol taraf giriş kısmı tamamen ceviz ağaçlarıyla dikilmiş. Sağ taraf ise karışık zeytin ve ceviz ağaçlarımızın olduğu yer. Üzerinde ceviz ağaçları daha sonradan kuruyan zeytin ağaçlarının yerine dikildiğini söylüyor sahibi. Zeytin ağaçlarımız 7 yaşında takribi olarak. Ceviz ağaçlarımız ise 3 yaşında veya 4 yaşında değerli izleyiciler. Bakın zeytin ağaçlarımızın üzerinde de zeytinlerimiz mevcut. Bu şekilde devam edersek sevgili izleyiciler, size tarlanın ortasına doğru devam edip tarlamızı tanıtmaya çalışacağım. Su sorunumuz yok sevgili izleyiciler. Köy 1 kilometre, deniz 5 kilometre. Zaten denizden gelen hava burada, bu rutubet, bu nem. Az önce de mısır tarlasını gösterdim. Sulanmadan burada su ihtiyacını ne yapabiliyor? Giderebiliyor. Bakın bitkinin yeşilliğini görüyorsunuz Temmuz ayında sevgili izleyiciler. Ağacın dibinde. Ağaçlarımızın üzerindeki zeytinleri tekrardan göstererek devam ediyorum.
Çok keyifli bir lokasyonda, havası çok güzel. Değerli izleyiciler, bakın deniz havası geliyor. Geçen gün bir makalede okumuştum sevgili izleyiciler. Çöl sıcakları nedeniyle Balıkesir il sınırlarında sıcaklıklar 40 dereceye yaklaştı. Fakat bu bölge Çifte Çeşmeler bölgesi 33 derece, Avşa Ada 31 dereceydi. Yani Avşa Adası'ndan sonra en serin lokasyondayız. Hava olan bölgedeyiz değerli izleyicilerim. Boğaz'dan özellikle gelen temiz hava Kaz Dağları'na doğru bu şekilde devam ederek bir hava sirkülasyonu oluşturmakta. Ve Çifte Çeşmeler Köyü sevgili izleyiciler, KOAH hastalarının üst solunum sorunu yaşayan kişiler için sağlık açısından da ikamet edilen bir yer. Bunu aynı zamanda belirtmek istiyorum sevgili izleyiciler. Temiz hava alarak yaşayabileceğiniz, sağlığınıza kavuşabileceğiniz hem de üretim yapabileceğiniz bir tarla. Burada bakın tarlamızda yeni yeni ürünleri, cevizleri size gösteriyorum sevgili izleyiciler. Evet, tarlamızın uç kısmına doğru yaklaşıyoruz sevgili izleyiciler. Bazı ağaçlarımız daha güzel yerlerini sevdiği için, benimsediği için çok heybetli bir görüntüye dönmüşler. Evet, bakın zeytin ağacımız yine sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Evet değerli izleyiciler, gölgeyi buldum. Size biraz buradan sunum yapmak istiyorum. Tarlamızın giriş noktası burası. Elimle göstermiş olduğum yer sevgili izleyiciler. Yaklaşık 200 metre bir tarla uzunluğumuz var. Şu meşe ağaçlarına kadar olan yerimiz bizim tarlamızın sınırları. Çepeçevre tel örgüyle çevrili. Evet, drone görüntüleriyle de gösterdim değerli izleyiciler. Şu geçit Çifte Çeşmelere giden yol burası. Karayolu devam ediyor sevgili izleyiciler. Burayı orman yolu açmaya devam etti ve Çifte Çeşmelere kadar açılma projesi var. O köye kadar devam ediyor yol. Komple etrafımız zeytinliklerle çevrili. Bakın gösteriyorum sevgili izleyiciler. Çifte Çeşmeler Köyü'nün hemen arkasındayız. Deniz 5 kilometre ileride. Denizkent sahil 5,5 kilometre. Tam sahil 5,5 kilometre değerli izleyiciler. Kaz Dağları'na bu Kapıdağ bölgesinden gelen, bu geçitten gelen hava akımı nedeniyle burada çok serin, çok keyifli bir ortam oluşur değerli izleyiciler. Aynı zamanda zeytin ve meyveciliğin yetişmesi için hele bir de sularsanız bunları gerçekten emeğinizin karşılığını alabilirsiniz. Komple çepeçevre tel örgüyle çevrili bu tarlamız yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemekte değerli izleyicilerim. Lütfen ayrıntılar ve açıklamalar kısmını okumayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi ihmal etmeyiniz sevgili izleyiciler. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.